Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Saat bir buçuk. Pamukkale Turizm. Ayvalık, Sarımsaklı, Dikili, Demir T V yolculuklar. Saat bir buçuk. Efe Tur, İzmit, Adapazarı, Düzce, Ereğli, Zonguldak. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk. Pamukkale Turizm, İzmir, Çeşme, Alaçatı. Efe Tur. Saat bir buçuk. Kale Seyahat, Bozüyük, Eskişehir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat bir buçuk. Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Teşekkür ederim kaptanım.
Çanakkale'den gelmektedir.
Evet. Çanakkale'den Ankara'ya gidiyor. Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Gölü Turizm, Balıkesir Akser Turizm, Urfa Cesur, Kamil Koç, Salihli Güven, Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Salihli Güven, Lüks Yalova Seyahat, Gebze Harem, Pamukkale Turizm. Saat bir buçuk, Balıkesir Akser Turizm, Manisa, Akhisar, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur, Salihli Güven Turizm. Balıkesir, Manisa, Akhisar, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk. Pamukkale Turizm, Bandırma, Çanakkale. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler.
İstanbul Konfor. Sabiha Gökçen Havaalanı de, Dudullu Esenler, Deval. Saat bir buçuk Kamil Koç. Antalya Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Az Kahramanmaraş, Konya, Kayseri, Kahramanmaraş Demir T V iyi yolculuklar diler. Urfa Cesur. Az Kahramanmaraş, Konya, Kayseri, Kahramanmaraş Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Antalya Net Turizm. Antalya, Alanya Demir T V iyi yolculuklar diler. Bilecik Seyahat. Lüks Yalova Seyahat. Saat bir buçuk Metro Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Fındıkkale iyi yolculuklar diler. Karadeniz'in yıldızı Fındıkkale.
Aynen.
Saat on dört on dört. Kamberoğlu Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Özelbistan. Saat iki Sakarya V I P Turizm İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. iki Sakarya V I P Turizm yan yana.